Çok saçma bir soru. Cevap bile vermem.
Görünmez olsaydın ne yapardın?
Görünmez olsaydım Allah'a dua ederdim.
İstirahat yapardım.
Merak ettiğim insanların evine giderdim. Geceleri giderdim abi.
Zaten görünmez.
Allah görüyor. O önemli değil mi?
Evet.
Hadi Allah'a emanet ol.
Bir günlüğüne.
Görünmez olacaktınız.
Yok abicim, Yapamam hiç.
Ne yapardınız?
Ben mesela hobim traktör alırdım.
Namaz kılardım. Görünse de görünmese de namaz kılardım.
<laughs> O ne demek?
Gizli kütüphanelere girip orada kitapları ellemek isterdim.
Bankaya giderdim, Ziraat Bankası'na abi. Tüm paraları çalardım. Ondan sonra görünmezlik kaybolunca parayı yerdim. Temiz.
Eyvallah.
Çok sevdiğim bir insanı görmek isterdim.
Marketlere girerdim. Alışveriş yapardım.
Fiyat
Çalardım yani. <laughs> Çalardım. Görmüyorlar zaten.
Görünmek iyidir ya. Görünmemezlik hiçbir zaman iyi değil.
KPSS'ye girersem sınav sorularının hazırlandığı yere giderdim. <laughs> Sınav sorularını alırdım.
Böyle devletin gizli bir yerine gitmek isterdim.
Kötülere bakardım.
İbadet yapardım.
Bazı görmediğim şeyler, hansı ki bizden saklanan bir şeyler var. Onları görmek isterdim. Yani bizden saklanan şeyleri görmek isterdim en yakınlarımla.
Görünmeyi isterdim herhalde.
Giremediğim yerlere girmeye çalışırdım.
Tahmini olarak büyük ihtimal insanların giremeyeceği 51. bölgeye giderdim abi Amerika'da. Abi orada insanların yaptığı deneylere bakardım, içeride neler olduğuna bakardım.
Hiç düşünmedim ya. Adaleti getirirdim herhalde. Hukuku getirirdim.
Ya biz mütasip insanlarız. Ya manevi açıdan bir şeyler yapmak isterdim yani. İyilik yapmak isterdim. Fedakarlık yapmak isterdim. O şekil yani.
Ne yapardım? Terk eder giderdim öbür tarafa ben de.
Herhalde bütün üçkağıtçıları ortadan kaldırırdım.
Zaten normal hayatta da görünmüyoruz ki.
Markete giderdim yani, marketten istediklerimi alır çıkardım yani.
Mantık.
Ben telefon çalardım.
Ben de telefon.
Teşekkür
Geçmişe dönmek isterdim. Çocukluğuma dönmek isterdim.
İbadet. Hiç gitmediğim bir ülkeye direkt uçuş yapıp giderdim. Yani Avrupa ülkeleri olur.
İstediğim yere giderdim. Brezilya. Gezerdim.
Çok saçma bir soru. Cevap bile vermem. Ya olur bir şey sorun, ben de cevap vereyim. Bunun neyine cevap vereyim ben? Görünmez diye bir şey var mı ya?